Evet, arka alandan devam edelim. Şurada tabii bir hizalama ile ilgili bir sorun var zannedersem. Hemen gözüme çarpan ilk şey oydu. Burada kontrol H'ye basalım. Kendimiz kontrol H'ye de basıyorum tekrar. Guide'larımızı tekrar şöyle hizalarsak şu şekilde. Bakalım bir. Sanki alamadım guide'ları. Evet, bir daha yapıyorum. Şu şekilde. Bu alanla bu alan arasında tabii fark var. Şöyle bunu şuradaki alanı bir biz baz alırsak bakalım nasıl olacak. Evet. Aslında orayı da baz almamıza gerek var mı? Şu başlığı baz alırsak, başlığa göre hizalarsak, başlığın son alanına göre hizalayalım. Evet. Şöyle yaparsak daha doğru olacak. Bu şekildeyken T harfine basıyorum. Ve buradan paragraf alanından bakalım girintiyi, pardon, büyüteceğiz. Burada seçim herhalde yapmamız gerekiyor zannedersem. Bakalım. Niye böyle bir alan oluşturdu? Şöyle de yapabiliriz aslında. Buradaki alanı şu şekilde de küçültebiliriz zannedersem. Böyle daha mantıklı olacak herhalde. Evet. Çünkü bu paragraf ayarları diğerinden kaldığı için zannedersem o şekilde bir görüntü oluştu. Şöyle yapalım o zaman. Önce bir OK tuşuna basalım. Şu alana geliyorum. Evet. Şu yazıyı tam o alana fitlemiş oldum. Evet, burayı da böyle bırakacağım. Şuradaki R C Eğitim T V yazısını şu şekilde alırsak ve bu yazıyı da buraya alırsam, evet, daha doğru bir sonuç olacak. Şimdi hemen buradaki görselleri hazırlayalım. Bu tabi bu normalde aslında şöyle bir şey yapmamız lazım. Videomuzun görsellerinden birkaç tane görsel oluşturabiliriz buraya. Ha, ben onun yerine şöyle yapacağım. Burada daha önce masa üstünde Photoshop'ta hazırlamış olduğumuz bazı materyaller vardı. Daha önce dersteki çektiğimiz, onlardan koyacağım. Bunu da File Place yöntemiyle masa üstüne geliyorum. Şu şekilde mesela önceden yapmış olduğumuz gene eğitimlerde hazırlamış olduğumuz bir tane görseli buraya yerleştiriyorum. Evet. Birinci görselimiz bu şekilde büyütüyorum. File Place diyorum tekrar. Buradan ikinci bir görselimiz. Bunu da seçiyorum. Bakalım. Evet. Bunu da şöyle küçültüyorum. Bunu da şuraya yerleştirdim. Evet, bunu biraz daha küçültebiliriz belki. İkisi eş olsun diye şöyle yapa-, yaparsak. Evet. File Place diyorum tekrar. Buradan şöyle bir resmimiz vardı. Evet. Büyük bir resim. Bu resimlerin ne olduğu önemli değil. Bunları videolardan da alabilirdik parçalar ama ben şu anda olmadığı için bunları böyle yapmak zorundayım. İdareten kullanıyorum. Şu şekilde. Bunu biraz daha şöyle, evet, bunu da buraya yerleştirdim. Tekrar File Place diyorum. Şurada dik bir resim daha var. Onu da alabiliriz. Evet, gene Photoshop görsellerinde kullandığımız.
Şöyle biraz büyütüyorum. Buraya bir resim daha sığar zannedersem. Şöyle yapabiliriz. Uğraşmayalım daha fazla. Şöyle. Evet. Şunlardan bir tane buraya kopyalıyorum. Bundan da buraya bir tane kopyalıyorum. Şunu kontrol T ile biraz daha uzatalım. Evet, bakalım. Buradaki alanlar. Evet, fena değil. Şöyle bakıyorum. Dediğim gibi çok yani bunları hizalayabiliriz. Hepsini ya alt alta falan getirebiliriz. Uğraşı, uğraşıldıktan sonra daha farklı sonuçlar elde edilebilir ama ben çok detaylı şekilde uğraşmayacağım bu kadar. Şöyle göz kararı bakıyorum. Evet, bunlar da fena değil. Bu şekilde kaç tane oldu? Arka bilgi alanı dedik. Şöyle hemen kontrol G ile grupluyorum. Resimler diyorum buraya. Ve bunlara sağ tıklayıp Blending Option diyerek stroke yapıyorum bir seferde ve hepsini bakalım beyaz yapalım. Bakın bu şekilde grupla yaptığımızda bir seferde bütün resimlere hepsine stroke eklemiş olduk. Normalde diğer versiyonda olsaydı, C S altı olmasaydı tek tek, yani bir tanesini ekleyip ya kopyalayacaktık ya da tek tek hepsine uğraşacaktık. Böylelikle bu da C S altının yeni özelliklerinden bir tanesi. Güzel bir özellik bence. Ama mesela burada sadece stroke değil, drop shadow verelim. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Buradan değeri on beş yapıyorum. Evet. Bunu da on beş yapalım. on beş, bunu on yaparsak nasıl bir görüntü elde ederiz? Evet, fena olmadı. Bakalım, kontrol sıfır. Evet, eğitimimizin bu kısmı da tamamlanmış oldu buradaki alanı. Şu yazı hala bana biraz büyük gibi geliyor sanki. Ya da araları şu açıklıktan dolayı gözüme çok hoş gelmedi. Tabii şimdi gibi buradaki özelliği kullandığımızda her zaman hoş bir görüntü vermiyor şu özellik. Şunu şöyle yapalım, bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Bu yazıları da evet, şöyle buradaki boşluk sanki biraz fazla gibi. Bu boşluğu da biraz alırsam daha sanki güzel olacakmış gibi duruyor. Biraz da acaba büyük mü hala? Bu dokuz yaparsak bunu. Evet, bu şekilde bakalım nasıl olacak. Sanki daha başarılı oldu gibi. Biraz daha aşağı indirirsem. Evet. Şunların hepsini de resimlerini, pardon, resimlerin hepsini birden yukarı alıyorum. Biraz daha boşluk bırakarak bu şekilde resimlerimizi de buraya yerleştirmiş olduk. Evet. Ee, baktığımızda dediğim gibi şu <laughs> gözüme hala çarpıyor. Çok kötü bir şekilde. Ama dediğim gibi bu yatay düşünmememiz gerekiyor. Bunu kapak olarak düşünmemiz gerekiyor. Onu baz alarak yapmamız lazım.
Evet, böyle bu dersi de sonlandıracağım. Bir sonraki derste bu alana bir görsel materyal hazırlayacağız ve buradaki yazı tiplerine değişik efektler vereceğiz. Logomuza belki bir gölge gibi bir şey ekleyebiliriz. Burada belki rutuşlar yapabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.